Uh, he's changing his fur, so he's angry now, so we don't.
He's changing his fur. Nagynak tűnnek, amit otthon lát.
Koyma koyma. Ben buradayım. Rahat ol. Makineyi buradayken bir şey yapamaz zaten. It's okay.
They train?
The dog is okay.
Do they train them?
Yes, yes, yes. No problem.
Mert mindig jó.
Sorunsuz. Sadece ikinci köpek agresif.
Only number two.
He is trained.
Yes.
To do what? Hungary?
Aa, Macaristan'da şu bu zamanlarda kangal kangalı ülkelerine getirmişler. Ee, şeyler kurtlar için, kurtları kovmak için kullanıyorlarmış yeni yeni.
Tabii tabii Afrika'da da kullanılıyor, Macaristan'da da kullanılıyor. Yani Amerika'ya da gittiler
It's
He says that
yani.
becoming more and
not only in Hungary, but uh, it uh, they uh, selling these dogs uh, requires certain law. Not uh, not everybody can ship it to any other country. We need. Uh,
very strict rules about tying up a dog. This is too short.
Gel.
e, diyor ki e, Macaristan'da e, her zaman e, takılı olması gerekiyor.
They, you would be fined.
Hep bağlı olmaları gerekiyor.
Five minutes.
İle ilgili o konuyu bir merak
Vagy.
Anladım.
ettiler. Nasıl şey fark ettiniz iklim değişikliğinin olumlu olumsuz?
Hazaviszlek. Jó? Nem kell puszi.
Olumlu etkisi olmaz da.
Sıcaklığı, iklim arttıkça e, kangal köpekleri normalde senede iki defa doğum yaparlar. E, iklim sıcaklığı arttıkça, yani küresel ısınmayla birlikte senede bir defaya düştüğünü gördük.
Onu açıklayalım mı?
Yani doğum süresi altı aydan sekiz aya, dokuz aya uzadı.
Koyma koyma. Sen gel gel gel. Sen buradasın, tamam.
Okay.
Tamam.
Uh,
Koyma koyma. <laughs> Gel gel.
Erkek
Sen şuradasın.
okay. Uh, um, this is the this is the biggest one, and normally Kangal dogs don't get big, but this is the enormous one.
Sen Blanca'nın yanında dur. Şey... Bundan evlerine götür. Hocam onun başındayken şey röportaj alabiliriz.
Nagyon vékonyak, nem?
Uh-huh.
Nem állok
Nem.
Gyere, lepisil minket, de nem baj.
Visszük el őket, ne aggódj.
Csak nem.
Nem visszük el.
Seen Kangal dog breed here. What do you want to say about them?
We traveled here because we are climate ambassadors, that is Erasmus Plus, and it is uh, funded by the European Union.
Ee, Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Erasmus Plus projemiz e, adına buradayız. Projemizin adı İklim Elçileri İş Başında.
E, bu proje kapsamında e, iklim değişikliğiyle mücadele etmek için geldik. Amacımız iklim değişikliğiyle mücadele etmek diyor. And what is the relationship between uh, the climate change crisis and Kangal dog breed? Uh, what, e, Kangal köpeklerinin normalde yılda iki kere e, doğum yaptıklarını ama iklim e, iklimin değiştiğini, e, havanın daha sıcak olduğunu, bu nedenle yılda sadece bir kere e, doğum yaptıklarını e, belirtti, e, öğrendiklerini söylüyorlar.
Becoming more and more famous and popular in Hungary too, because uh, we have problems with wolves and people are... Uh,
Ee, Bizim ülkemizde de e, kangal köpeklerini kangal köpekleri gittikçe yaygınlaşıyor diyorlar. E, bizim ülkemizdeki köpekler, daha önce bunun hakkında konuşmuştuk. Ülkemizdeki köpekler e, çok yumuşak kalıyor e, kurtları kovmak için ama e, kurtları kovabilmek için e, tarım alanında köpeklerimiz, e, kangal köpeklerinin yaygın olarak kullan- kullanıldığını söylüyorlar. E, boyutlarından dolayı çok korkutucu olduğunu ama aslında çok şirin, e, çok yumuşak başlı e, köpekler olduğunu söylüyor, belirtiyor.
They are get, getting warm and warm, and because of their warm fur, uh, they they are very hot. They they are hot in the summer, and because of this, uh, because of their warm fur, uh, their breeding cycle getting low and low.
Erasmus Plus projemiz kapsamında Türkiye'deyiz. Burada havanın gittikçe daha sıcak olduğunu, her yıl daha sıcak olduğunu gözlemledik. Buradaki çiftlik sahibinden aldığımız bilgiler ışığında hava gittikçe havanın gittikçe sıcak olduğunu, bu köpeklerin soğuk havaya alışkın olduğunu, bu nedenle doğum oranlarının düştüğünü öğrendiklerini belirtiyor.
Sivas Merkez Hamza Yerlikaya Ortaokulu'nun dahil olduğu Erasmus Plus projesi kapsamında Yunanistan'dan ve Macaristan'dan gelen öğretmen ve öğrenci grubunu iklim değişikliğiyle mücadele kapsamındaki projemiz dahilinde Kangal köpeklerinin iklim değişikliğinden dolayı e, bu doğum döngüsünün değişmesiyle ilgili inceleme yapmak üzere e, buraya geldik.
E, peki nasıl bir e, yani burayı nasıl bu e, görüldü, burayı nasıl fark ettiniz ve e, bunu projesine, projenize nasıl dahil ettiniz, bir anlatır mısınız hocam?
E, burayı e, Doğan Haber Ajansı'nın e, haber üzerine keşfettik. E, aynı zamanda e, resim öğretmenimizin irtibatıyla geldik. E, dolayısıyla iyi ki gelmişiz diyoruz. Çünkü e, hem Kangal köpeklerinin e, malum asilliği, e, kalitesi tüm dünyaca biliniyor. E, bu şekilde.
Yunanistan ve Macaristan'dan gelen misafirlerimizi e, Türkiye'de ağırlamaktan mutluluk duyduk. Kangal köpeklerinin iklimle olan e, bağlantılarını ve e, küresel ısınmayla e, kangal köpeklerinin olan etkileşimlerini incelemek olarak incelemek için Türkiye'ye geldiler ve e, değerlendirmelerde bulundular. Biz de hem kangal köpeğini hem de ülkemizi e, yurt dışından gelen misafirlerimize tanıtmış olduk.